Merhaba arkadaşlar. Büyük kızım kalbura bastı yapıyor. Küçük kızım puding yapacak. Damat da ceviz kırıyor.
Kalbura bastı şerbetlemeyeceğiz ama dolaba atacağız.
He, onu dolaba koyacak, şerbetlemeyeceğiz.
Anne bir şey tariflerde görmüşlerdir gerçi. Bir şekilde yapmıştı, ondan yapacağım esas.
He canım.
Ondan getirmiş al, alıp
He. Bir bardak su bardağı, pardon çay bardağı irmik, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, yüz yirmi beş gram margarin, bir vanilya, bir tane kabartma tozu.
sıvı yağ, yumurta, aynen. Alabildiğim kadar un.
Şerbet için üç bardak şeker, üç bardak su. Bir tatlı kaşığı limon suyu ilave edebilirsiniz.
Aynen öyle. Yoğuralım. Margarin önceden, margarin önceden benim.
Ay onlar kimin? Ben de benim sandım. <laughs>
<laughs>
Çok heyecanlandım birden.
Sana, sana ondan bulamadık. Onda dört tane azdı tek.
Getireceğim.
Şey yapıyor, puding yapıyor. Şu kaseler de hoşuma hoşuma gitti.
Kaselerim bana hediye gelmişti.
Kimden geldiydi?
Ee, Aybüke Gil getirmişlerdi. Bir şey alıp ben başkası bu bardak getirmişlerdi.
He.
Ben değiştirmiştim yani yerine.
He.
Yani onlar onların hediyesi Madame Coco'dandı sanırsam.
Ben bunlardan arıyorum da bulamıyorum ya. Ha.
Ya İngiliz Shop ya Madame Coco vardır.
Orada var mı ki?
Şimdi burada gittiğimiz şeyde baktık da bulamadık.
Ben bulamıyorum, arıyorum bunu.
Bulamadık. Burada da bulamadık.
Sütlaç falan çok seviyorum bunda ben.
Ben de seviyorum. Puding oluyor, sütlaç oluyor.
Kaç tane?
Sekiz.
sekiz de al yaptım ben.
Ha.
sekiz tane var.
Dördünü yürütsem mi?
Ben de güllacı çok severim.
Güllaç Ramazan'daydı. <laughs>
Şöyle benim hoşuma gidiyor.
Onlar benim de hoşuma. Hem salata bile koyuyorum biliyor musun ben misafire? Patates salatası, kısır öyle bile oluyor.
Ee, puding, sütlaç, komposta da konur.
Her şey kullanışlı yani. Aha. Aynen. Her şey olur.
Hoşuma gitti benim.
Madame Coco'da vardır belki.
Ha.
Bir bakarım sonra. Şöyle damat da ceviz kırıyor. Bir yandan karnı doyuruyor bizim damat. <laughs>
Bir yandan bir şeyler atıştırıyor.
Selam ver damat.
Merhaba. Biz daha alışamadık.
Alışırsın, alışırsın.
Herkes bir şeyle meşgul. Hava yine tipi var havada.
Ha, şunu da yeni aldın değil mi?
Ha, sabunluk da yeni, yeni almış.
Hı hı. Benim vardı da kırıldı.
Güle güle kullan.
Sağ olun.
Bizim de yok aslında böyle.
Kırıldı benim.
Alsaydın sen de bir tane.
Kırıldı.
Güzel mi ki bu? Sevdin mi sen?
He he.
Yani güzel mi ki dedim. Güzel de sen sev.
Bilmiyorum kullanışlı olacak mı? Bozul. Biraz küçük
Ne
İşte o var.
de.
kadar ki?
yüz doksandı.
yüz doksan.
Hiçbir şey değil.
O pahalı ya.
Yok, hiçbir şey değil.
Pahalı değil anne, ucuz.
Bence bana pahalı geldi.
Vallahi öbür bir tane daha güzel fırçalı falanlar vardı.
Ucuz ucuz.
Onlar beş yüzdü.
Hmm.
Ama onlar da çok kaliteli görünmüyor ki.
Bilmiyorum ki.
Ben bir tane o zaman sen çeyiz aldın, kırıldı.
Güzelmiş. Ha.
Almıştın ya bana.
Sen de her şeyi kırmışsın maşallah.
Ama artık altı sene oldu yani, normal değil mi?
altı senede. Benim e, otuz yedi senelik tencerelerim var.
Ama ben çok taşınıyorum oradan oraya.
Niye? Ben yirmi sene taşındım. Aynı yerde mi oturdum?
Kaç kere taşındım daha? Çok taşınıyorum. Daha bir kere taşındım.
Bir kere taşındın. Ben yirmi sene kirada oturdum. Bir düşün.
Aslında kırılmadı. Şu uçları bozuldu.
Biraz hor kullanmışsın gibi geldi bana.
Yok, hor kullanmadım da. At, attım ben de.
Daha sonra görüşelim. Arkadaşlar ben damat bayağı aktif çıktı. <laughs> Habersiz habersiz çekmeye başladı.
İyice, iyice kameraman, kameraman olduk herhalde. Ha?
Teşekkür ederim de haber vermen lazım ama.
Ne olacak? Doğal olsun.
E, doğalım zaten, ben burada doğaldan başka yaptım yok ki. Her şeyim doğal benim. Hiç benim yapmacık şeyim yok. Ben de burada kalbura pasta yapıyorum. Yani hamurunu kız yaptı da şeysini ben şey yapıyorum, şeklini. Buradan tüm YouTube aileme selam gönderiyorum. Herkese selam olsun. Beni izlemede kalın. Ka- e, şeylerimi sonuna kadar izleyin, videolarımı. İzlemeden geçmeyin. Yorum, yorumları beğenin. Burada özellikle Akkız Hanım'a selam yolluyorum. Geçen unutmuşum, kusura bakmasın. Burada biraz sitemliydim.
Bir de bildirimleri açmamı, açmaları lazım.
Bildirimleri de açarsanız.
Çünkü zil butonuna basarlarsa açılır, bildirim gelir.
Yeni videolar gözükmüyor, düşmüyor sayfalarına.
Burada herkese selam olsun. Kimseye ayırmıyorum. Kimse de alınmasın. Benim, e, bana yorum yazanları, beğenenleri ben de seviyorum.
altmış kişi değil mi?
Herkesten Allah razı olsun. Elleri dert görmesin.
Demet Hanım var. Biz de burada kahve yapıyoruz.
Cevizler iri yapmışsın damat.
İri mi?
Ee.
Anca o kadar oluyor.
Kahve hazırlığındayız. Dur.
Ay!
<laughs>
<laughs> üç üç beş gündür bir şeyler var.
Nazar mı neyse.
Aa, neler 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 geldi bize.
Nazar herhalde ya.
Başımızda çok işler var.
Olabilir. Dün kavanoz kırdım ben. Geçen gün, geçen gün ne oldu?
Bayağı bir
Bir şey oldu. Bir daha bir şey oldu.
yağ, yemek yağı döküldü yere.
Balkona döküldü.
Balkonda.
Bir daha bir şey olduydu. Neydi?
Masada bir şeyler döküldü.
Sonra masada dökülüyor.
Masada döküldü.
İçecekler döküldü.
Dikkatsizlik de olabilir. Her şeyde nazara bağlamayalım.
Belki. Olabilir.
Yani.
Şunu biraz büyük yaptım, geri küçülttüm. Büyük olması istedim.
Aslında büyük daha güzel gibi.
Bilmiyorum, ben kendim büyük yapıyorum da Tuğçe küçük istedi.
Şekil olarak en güzel o gibi duruyor.
Yok bence öbürleri daha güzel. Ama çok güzelmiş yani. Hoşuma gitti benim de. Ben de bir göreyim dedim. Annem yaptı.
Öğrendin mi nasıl yapıldığını?
Daha önce videolarımda var zaten de.
Şekerpare yapıyorum da şekilli hiç denememiştim. Aparat yoktu öyle.
Ben de sana aldım geldim işte.
Sağ olasın. Vallahi pek de pudingi hazırladı.
Ben de bunu birisinden görmüştüm YouTube kanalında bu şekli. Kavurması daha önce yapardım ben eskiden beri de. Ben e, çatalla çizerdim şekil olarak.
Tepsiye koymadık, gerek yok değil mi?
Hani YouTube'un faydaları diyelim. Herkes birbirlerinden bir şeyler öğreniyor aslında. Çok güzel bir şey yani. Çok kötü bir şey değil YouTube.
Yeter mi sence?
Bilmediği yemekler, tarifler, şekiller. Herkes bir biraz bir şeyler öğreniyor yani.
Da şey boyası.
Yani kötü, kötü olarak kimse nitelendirmesin. Bana göre yani güzel bir şey yapmak isteyene faydalı bir şey.
Aynen öyle. O senin ne yapmak istediğine bağlı.
Evet. Ben mesela sarımsağı çinlenirdi yaza kadar. E, araya giderdi yani, heder olurdu. E, ve YouTube kanalında gördüm e, sarımsağı. E, hepsini temizleyip robotta çekip biraz tuz atıp saklama kabına koydum. Bu sene çok rahat ettim yani.
Ben de öyle kullan ben de öyle kullandım.
Ben onu YouTube'dan öğrendim.
Ben de senin önce öyle yaptım. Kışın hiç yani şey olmadı sarımsağımız.
Sana da söyledim değil mi?
Güzel kullandık.
Güzel kullanırsa bir şeyler, faydalı şeyler var.
Bir de bozuluyor ya burası soğuk.
Ya hep ya soğuk da olmasa hep araya gidiyor sarımsaklar, biliyor musun?
Puding de yaptım.
Puding de hazır. Kahveyi koydun mu?
Aynen. Dur, koyacağım şimdi. Taşmaz inşallah.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Herkes birbirinden bir şeyler öğrensin yani.
Bence de evet. Güzel bir şey oluyor yani.
Ben her şeyi biliyorum, bu kala kala konuşmanın bir anlamı yok. Öğrenmemek ayıptır. <clears throat> Öğreneceksin her şeyi. Sesim gitti. <coughs>
Bir su iç. Su verin.
Su vereyim mi?
Ver, su ver.
İyi olur.
Şu dolabına versene. Dolaba su.
Soğuk içmesin ya.
Ben soğuk içiyorum. Sesime bir şey olacak yine.
Soğuk soğuk içiyorum. Bunları neyle süslesek?
Hı, çilek olsaydı çilek olur.
Çileğimiz kalmamış. Metehan'ın çilek canavarı.
Bir tane birkaç gündür çilek yemiyor yazık.
Baktım da güzel değildi. Şöyle Migros'ta göz attım.
Niye almadınız?
İyi değildi. Görünüşüne.
Çilekte karpuz alacaktık da güzel çıkmaz diye.
Uf, yok ya bu ayda karpuz mu yenir?
Bence karpuz da daha iyi olmaz ya. Peki şundan biraz döksem olur mu?
İnsan zaten canı bile istemiyor.
Ne o?
Fıstık gibi.
Ha olur.
Dök bakalım. Başka bir şey olmadı.
Şey,
Şu çikolataları da şöyle rende gibi yapacağım şimdi.
Şeyi, cevizi biraz daha ezebilirdi Tuğçe de.
Olsun, iyi olsun. Daha iyi ağız, ağza gelir yerken.
Pudingleri süslüyoruz bir yandan da.
öyle oldu. Oraya taşar.
Ama bak pek hemen edecek çünkü. Fincanları yaklaştır. Çünkü dört tane olunca biraz şey yapıyor. Fincanları büyük ya. Taşıyor.
Işığı yaksaydım pek.
Şunlar çok karışık. Burayı biraz toparlasam biraz kablo falan gelmiş. Şunlardan döküyorum üstüne. Çikolata parçası.
İyice kabus gibi olacak rüyalar. Ne hamur yapıyorum ya. Merhaba arkadaşlar, şöyle mangal yakıyoruz yine.
Şunu kapattık.
Üzerini kapattık.
Soğuk dışarı.
Pişsin. Elektrikli ya, öyle geç pişiyor. Ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. İkindi ezanı.
Tatlılarımızın pişmiş hali. Onları da kutuladım.
Hmm. Güzel olmuş. Elimize sağlık.
Eline sağlık. Hazır.
Afiyet olsun.
Salata yaparım bir de yemeğin yanına. Tamam. Dışarı çok güzel.
Damat sponsoru buldu. Mangal yakıyor öyle.
He.
Sponsoru var.
Bedava sponsor bulduk, değerlendiriyoruz.
<laughs>
Metehan annenle mangal yapsın.
He, Metehan istiyor. Geliyor mu sponsor? Kar yağıyor, dışarı kar.
Dışarı soğuk.
Soğuk.
Soğukta mangal keyfi.
Hı hı.
Devam.
İyi, iyi bir mangal, ne güzel. Bak hiç eziyeti yok.
Yok mu? <laughs>
Yok.
İzleyenlere buradan selamlar olsun. Bu hafta havalar bayağı bir soğuk. Ama biz mangala devam.
Sponsoru bulun, devam tabii. <laughs> Habire devam.
Ver ben yakın çekim alayım diyeceğim de şimdi onun üstü sıcaktır.
Çok sıcak. Bezle mi çeviriyorum?
Bir tane bez vereceğim, öyle çevirelim.
Hemen o kadar sık sık çevirmene gerek var mı?
Bir daha ver. İki tane. Ver.
Demokraside çareler tükenmez. Balkonda elektrikli mangalda olabiliyor yani. Kömürlü olmasa da elektrikle idare ediyorlar.
Şöyle bakın.
Ah.
Yakın çekim alalım var. Yakın çekim alalım bir.
Yakın çekime ne gerek var?
Elin çıkıyorsa parmağım.
Geçen yapmıştık, çok güzel olmuştu. Tekrardan bir daha yapalım dedik. Daha demin kar yağıyordu, biraz hafifledi.
Yağmur yağmur var şimdi. Yağmuru çekiyor.
Yağmur.
Karla karışık yağmur gibi şu anda.
Üstünü kapatmamız lazım, yoksa geç pişecek.
Geç pişiyor.
Ver.
Önce kapat sonra çek. Sen çevirmedin.
Daha çevirmez ki.
Çevirme olmaz hemen.
Hı.
Hemen çevirme.
Daha sonra görüşelim.
Merhaba. Erzurum'da mangal keyfi. Tabii dışarıdaki mangalın keyfini vermiyor ama
Kolay gelsin damat.
teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün biraz mangal yapıyoruz.
Annem de göstersene.
Elektrikli ama olsun. Apartmanda ancak bu kadar olabiliyor yani. Tabii ki dışarıdaki gibi olmayabilir ama bunlar sevesleniyorlar. Ben gelince bunlara yaparım da bizimki bahçeli.
Ya dışarıdaki gibi olmaz da şimdi Erzurum'da en fazla bu kadar yani yapabileceğimiz.
He. Metan istiyor yazık çok.
Aynen o mangal sayıklayıp duruyor.
He, yazık. Bizim yaptığımızda gördü de istiyordu çocuk.
Ya dışarıdaki mangalın tadını vermez ama yine de ha.
Tamam, mangal geçeyim. Olsun. Yo, veriyor yine de ya.
Ya vermez, o kadar vermez de.
Yani çoktan iyidir yani.
Ha. Yine de
Olsun, veriyor, niye vermez. Daha önce denemedim mi?
yine de Erzurum gibi soğuk bir memlekette
Hiç.
Ben, bizim de vardı bir, bir ara Kayseri'de ben böyle elektrikli birkaç kere yaptım da. İyi yani, fena değil.
Bu yavaş pişiriyor.
He.
Duman şeyi yok. Pisi yok çok fazla aslında.
Hava da soğuk.
Biber de hazırladık. İçine biber de atacağız.
biberi en sona atalım.
Hı hı. Yavaş pişiyor.
Neyse ben gideyim şimdi. Gideyim sonra yine görüşürüz.
Su mu var altında?
Sen çekiyor musun?
Çekiyorum. Evet.
Salata yapıyor. Salata yapıyor bir yandan da.
Şey yapabilirsin. Alıp gösterebilirsin. Orayı da.
Bir de şöyle şey var.
Evet, mangallarımız olmak üzere.
Çektiysen eğer.